Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri Kaddesallahu sirruhu o vakit heyeti telifiye reisiydi. Fakat onu çok partiye sokmak istediler İttihat Terakki'yi. Dediler ki İttihat Terakki'den elçiler geldi. Bize üye ol dediler. Şuraya bir imza at, seni Şeyhülislam yapacağız. Koca Devleti Aliye'de Şeyhülislam ne demek? Efendim, şuraya imza at. Atmadı. Hiç o işe girmedi, bulaşmadı. Ondan sonra ne buyurdu? Benim hep arkadaşlarım hep idam edildiler, asıldılar, kesildiler. Allah bize canımızı bağışladı. Niye? O işlere imza atmadık dedi. Anladın mı şimdi? Ondan sonra geldi, önce Ali Rıza Bezzaz Hazretleri'ni Bandırma'da buldu. Oradan o dedi ki Büyükşehir Efendi, Ahmet Hilmi Efendi vardı burada. Bu tekkenin şeyhi Ahmet Hilmi Efendi'ydi. O silsilede yok ama o vakitki şeyh oydu. Ona gönderdi. O benim abimdir, büyüğümdür dedi, git ondan ders iste. Geldi buraya Ahmet Hilmi Efendi. Ahmet Hilmi Efendi mübarek dedi ki Maşlakçı Ali Baba var Karagümrük'te. Meczup biri. Git dedi ona. Yani bir hocalık, bir enaniyet bir şey var diye baştan bir onu kıracak işte. Üftade Efendi ne yaptı işte Aziz Mahmud Hüdayi'ye bir ciğer sattırdı ya. Kadılığı bıraktırıp da ciğer diye bağırttırdı ya işte o nefis bir gitmeden evvel hiçbir şey olmuyor. Ondan sonra geldi Maşlakçı Ali Baba'nın kapısına. Bekle bekle bir küçük kız çıktı. Dedi işte Ali Efendi var mı? Var dedi. Bekle dedi. Beklettiler, beklettiler. Koca sarıklı cübbeli Ali Haydar Efendi dört mezhep müftüsü ya. Heyeti Telifiye reisi. Daha tasavvufa yeni girecek. Fakat ilimde zirve yani. Padişahların huzur hocası ya. Ondan sonra bekle, ya ne bekliyoruz burada diyor nefis şimdi. Ondan sonra geldi mübarek yaşlı bir adam böyle o dağınık, kirli, paslı bir şey. Dedi geç şuraya dedi, çok konuşma dedi falan. Allah'ım nasıl hareket? O da zannediyor ki ona hürmet edecekler. Buyurun Hoca Efendi Hazretleri diyecekler falan. Geç dedi şuraya falan. O sonra orada bir merdiven altı var. Onu gösterdi. Ben buradan Rabbime çağırıyorum dedi falan. Allah Allah. Meczuba mı çattık? Nereye çattık dedi falan. Ondan sonra neyse uzun uzun işler var. Oradaki mesele. Oradaki meselelerden biri nedir? İşte bazı konuşmalar oluyor, ayet okuyor. Efendi baba da bir ayet yani okumaya kalktı şimdi. Okuma dedi, ayet bir de okuyorsun dedi be. Falan. Aa, cünüp müyüm dedi ya. Niye okumayacağım dedi. O dedi Allah'tan gayri bütün dertler kalbine dolmuş dedi. Cünüp olsan bir kova su temizler seni. Bunu dedi, dünyanın suları temizlemez dedi. Kalbin karışık dedi senin. Çok kızdı yani efendi baba. Ama bir şey yapmıyor, neden? O ta Bandırmadan oradan oraya, oradan oraya gönderiliyor. Ondan sonra hangi mezheptensin sen dedi. Hanefi mezhebinden. Hadi bir de yalan konuşuyorsun dedi. Ya niye öyle diyorsun dedi. Ya ben yalan konuşur muyum dedi. Senin dedi mezhebinin kurucusu Ebu Hanife radıyallahu anh dedi. Kadı olmamak için hapislerde süründü dedi. O kadar sopa yedi. Ruhunu teslim etti hapiste. Niçin ki? Yönetime geçmesin diye.
İmam-ı Azam'a ne dediler? Fıkıh işlerinde devletin kadısı sen ol. İmam-ı Azam ne dedi? Olmam. Niye? Bir yanlış fetva işinize gelir bir şey, benden fetva almanız icap eder. Bu sefer oradan girersiniz, buradan çıkarsınız. Kadıdan fetva almadan da olmayacağı için beni kendinize uydurmaya zorlarsınız ben. Ben bu işi almam dedi. Alırdın almazdın, hapse attılar. Kadı olmuyor diye. Halbuki kadı olsa maaş ona göre, köşkler ona göre, her taraf kadro. Olmam dedi, hapse girdi. Hapiste o kadar dayak yedi ve hapiste vefat etti. Kadı olmamak için. Sen de dedi kadı olmak için hapse girersin dedi. Efendi babaya. Efendi baba da sustu. Baktı dayanamadı onu öyle alttan üstten. Başladı ağlama efendi baba. Ağlayınca dedi ki sen de amma cümbüşlü hocaymışsın dedi ya. Yani dayanamadın dedi ve bu kadar güzel giyinmişsin ama dedi. Orada nefis eridi. Ondan sonra işte Hacı Ali Efendi, Maşlakçı Ali Baba acıdı ona. Acı tamam dedi. Sen nefis kalmadı yani. Nefis eridi. Şimdi git ben dedi ders mers vermem dedi ben. Sen yine git Ahmet Hilmi Efendi'ye. Ama o arada bir ne yaptılar? Efendim bir evet, cerrahi operasyon gibi dediği gibi muamele yaptılar ona. Şimdi sen nerede konuşuyorsun? Bu müçtehitler, bu fukaha, bunlar nasıl taviz vermediler? Bunlar aç açık gezdiler. Bunlar hapislerde süründüler. Bunlar idam edildiler. Bunlar yanlış fetvalar vermediler. Taviz verenlere meyletmediler bunlar, değil mi? Şimdi bu. Bari bir o yoldan gidelim inşallah. Onlar gibi olamayız ama taviz vermenin de bir lüzumu yok. Hak'tan ayrılmayalım arkadaşlar. Neyimize patlarsa patlasın.